Bizim başkan! En büyük başkan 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 bizim başkan! En büyük başkan!
Başkan konuşma kipke bir konuşma yap. He.
Ya teşekkür ettim.
Herkese teşekkür et başkan.
Hevalno. Hevalno. Û tev xêr hatin.
Hevalno.
Û tev xêr hatin. Ser sera, ser çavar hatin. Îro ê ku şevaqê zû rabûn heta vê saetê bi me re vê kedê meşandin û vê eziyetê dîtin. Ez ji we teva re spasiyê xwe dişînim. Hûn tev xêr hatin, ser sera, ser çavar hatin. Wisa bizanibin, wisa bizanibin, wisa bizanibin îro, îro sadece ne me tenê kar kiriye. Îro serî de esnaf sanatkarê Batmanê û dûra temamê gelê Batmanê kar kiriye. Ev qazanim ji bo temamê gelê Batmanê ye. Ji bo vê emeka we, ji bo vê keda we, ez temamê hevala ra bi rêzdarî silav dikim û dîsa mala we ava û ser sera ser çavar hatin. Ez dixwazim tiştekî dijî bêjim. Me seçim standiye îro. Ez dixwazim ev du mehe propagandakî seçim sürecekî dest pê kiribû. Gerçekten jî gora Batmanê, gelê Batmanê vê seçimê zehf delal meşand. Îro jî ez dixwazim vê karkirina me bi şeklekî xweşik em dîsa tev bela bin û em dîsa bûya wey em vê ewkê jî biqedînin. Mala we tev ava û tev ser sera ser çavar hatin.
En büyük başkan bizim başkan.
Hoş teşekkür Ali bira basın.
Ki hayırlısı budur. Allah hepinizden razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah.
Biz her şeyimiz için hayırlı olanı istiyoruz Rabbimizden. Hayır, Rabbimiz bunu bize layık görmüşse bizim başımız gözümüz üstüne. Ser çava. Mala ve teba va. Xwedê xêra we qebûl ke inşallah. Xwedê ji we razî be.
Sükunet içinde dağılıyoruz.
Haydi mala ve teba va. Milleta ve teba ser serê ser çavê.
Normaldir bu.
4 sal berê aynî me wilo me kêf kir Mala ve teba va.
Hayırlı olsun inşallah.
Xwedê ji we razî be.
Bir gazeteci olarak merak etmiştim. Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçimine katıldım. Güzel bir seçim oldu ama maalesef, ular olsun, maalesef kaybettik. Bu da bize büyük bir deneyim oldu. Önümüzdeki sürece bakacağız. Artık değerli başkanlara da başarılar diliyorum. Herhalde Salih Kaplan kazandı. Kendisine de başarılar diliyorum. Benim için de bir deneyim oldu. Üzüldüm mü? Hayır. Ben bir medeniyet cesaret göstererek, aslında bir cesaret göstererek bu seçime girdim. Niye girdim? Tüm esnaflarımızın, esnaf sanatkarlara aday olan, üye olan tüm üyelerin artık aday olabilme şansını, yolunu açtım. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Batman için güzel projeler, esnaf için güzel projeleri hayata geçirir. Biz de bunun takipçisi olacağız. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun herkese.